Merhaba sevgili yaylar. Bu dönem içerisinde özel yaşamınızdaki kişilerin size bazı konularda karşı gelmesi mümkün. Anlaşmazlıklar çıkarsa konuyu kapatın ve ilgili tartışmaları yapma işini ileri bir güne erteleyin. Zorlamalar bir getiri sağlamayacak. Bugün on üç Ekim iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki ayın değişken ve hareketli enerjilerini gün boyu hissedebiliriz. Birçok değişik konu ve düşünce aklımızı meşgul edebilir. Sohbet ortamlarında değişik haber ve dedikodular duymamız mümkün. Eski ilişkilerimiz ve yarım kalmış projelerle ilgili olumlu adımlar da atabiliriz. Ay, Yay burcundaki Mars'ta karşıt açı yapacak. Oldukça sabırsız ve girişken davranabilir, duygularımızı kontrol etmekte zorlanabiliriz. Bu durum kaza, sakarlıklar ve pot kırmalara neden olabilir. Eğitim, seyahat, işbirlikleri, hukuk ve yurtdışı bağlantılı konularla ilgilenebilir, önemli görüşmeler yapabiliriz. Karşılaştığımız erkek figürler ve otorite pozisyonlarından yardım alabiliriz. Amaçlarımız ve projelerimiz doğrultusunda önemli adımlar atabilir, yararlı ilişkiler kurabiliriz.